Merhaba arkadaşlar, ben Eray. Arkadaşlar bugün kümeslerin son durumunu göstereceğim arkadaşlar. Böyle burada bıldırcın yok arkadaşlar. Burada da yok. Burada etleri katılmışlar arkadaşlar. Bu da boş. Böyle arkadaşlar. Bıldırcınımızları da içelim. Şöyle kafes yaptım arkadaşlar. Tülünü açayım, devam ettireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtım. Böyle bıldırcın var burada. Böyle içine girmek istemiyorum arkadaşlar. Böyle otomatik suluk yaptım. Yem yok burada. Çalışıyordu arkadaşlar. Böyle altı tane. Arkadaşlar şimdi bıldırcını arıyoruz. Bir tane arkadaşımla bulabilirsek alacağız, işte besleyeceğiz. Yani iyi olur benim için de. Böyle arkası bu şimdi arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bir tane tavuğum kuruk. Ee, dedim çıkardım. Yatırabilirim de yatırmayabilirim de. Tülü kapatayım, devam ettireyim. Devam ettireyim arkadaşlar, tülü kapatıp. Evet arkadaşlar, kapattım. Arkadaşlar eski sulukları da buydu. Kurtuldular, eski yemlikleri de buydu. Belki geri de kullanabilirim. Belli olmaz. Şöyle de sıranın içine giriyorlar şurada. Böyle. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Kahvaltı yapacağım şimdi. Şu, şunlar da toparlar arkadaşlar. Ayrıca yem yedirip ayrıca su içiriyorum. Çekmek istediğim, yani çekmek istediğim videolar varsa bana yorumlara atın. Böyle bir de yirmi dört aboneyiz. Ondan dolayı da teşekkür. Böyle gidelim. Görüşmek üzere işte arkadaşlar. Bye. Bye arkadaşlar. Bye bye.